Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yılbaşındaki hediyelerimi göstereceğim. İlk önce eee, hepinizin yılbaşını kutluyorum. Ve şimdi hediyelerimize geçebiliriz. Bu böyle bir vantilatör. Bunu babaannem almış. Ben gerçekten bunu çok istiyordum. Eee, ve e, teşekkürler. Gerçekten e, çok düşünerek de almış ama istediğimi bilmiyordum. Ve böyle açtığımda bayağı bir şok oldum ve çok iyi serinletiyor. Bunu buraya koyalım. Bunları da annem almış. Böyle güzel eldivenler ama şimdi biraz giymesi zor. Böyle üstlerinde tavşanlar, uğur böcekleri falan. Bir sürü güzel desen var. Şimdi buna geçelim. Ee, böyle yılbaşı şapkası neredeyse herkeste vardır. Ama bunu da annem birkaç gün önce almıştı. Alışveriş merkezine gittiğimizde. Bunu babamla birlikte mister D'den aldık. Yani e, ben alırken gördüm çünkü çok istiyordum. Adını Karamel koydum. Bu... Ay nefes nefese kaldım. Bu e, mont. Bunu aslında annem almış ama üstündeki şeye de çok uyuyor. Bunun altı da var burada. Ve e, böyle ben alırken görmüştüm. Annem de o öyle bir şey değil demişti. Ben de kanmıştım. Şimdi buraya geçiyoruz. Bunu e, halam, eniştem ve kuzenim birlikte almış. Gerçekten onları da buradan öpücük gönderiyorum. E, çok tatlış bir şey. Ben bunu eskiden çok istiyordum. Artık e, böyle daha yeni şeyler çıktı diye hala istiyordum. Ama böyle çok da e, alalım diye baskı yapmıyordum. Sonra halam da almış böyle kedicik. Ben bunun adını Ginger koydum. Ay nefes nefese kaldım. O kadar çok hediyem var ki arkadaşlar. İki kere nefes nefese kaldım. Bunu anneannem almış. Böyle unicorn'u. Ben daha önce <laughs> anneanneme bunu <laughs> alır mısın diye sipariş <laughs> vermiştim. Bulamamıştık ve bulduysak da çok pahalı ve çok dandik bulmuştuk ama çok güzel. Oy her tarafa su sıçradı. Bir şey olmaz. Şimdi şuraya koyalım. Ee, bunlar da bunları annem almıştı. Böyle sanat kili. Ben bunları ilk okulda gördüm resim dersinde. Ve e, aldığım gibi de kullanmaya başladım.
Sonra bunu yaptım. Böyle bir unicorn siz. İsterseniz bunu yapabilirsiniz. İsterseniz daha başka şeyler de yapabilirsiniz. Okulda da bunu yapmıştım. Ay Allah. Evet, şimdi e, bunu gösteriyorum. Bunu da babam almış. Nasıl duruyor? Yorumlara yazın arkadaşlar, nasıl duruyor? Bir dakika. Güzel bence. Ben bakmıştım buna. Altındaki şeyi, taytı düşünmeyin. Nasıl görünüyor? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu da isme özel bir şey. Böyle burada da bir sürü baskı vardı. Böyle ay ters bastı galiba yanlışlıkla. Böyle masal yazan kedili bir şey, damga. Ee, bunu en sevdiğim arkadaşım vermişti. Biz onunla karşı komşuyuz. Onun için birbirimize sık sık gelip gidiyoruz. Bunu annemin bir arkadaşı almış. Bir dakika. Geçen haftalarda onlara gitmiştik. Sonra birbirimize hediye verme zamanı başlayınca da çok tatlı. Bir dakika. Böyle mi sarılıyordu? Ben pek de atkı sarmayı bilmiyorum. Bunları buraya koyalım. Bir dakika. Başka ne kaldı? Ha. Kaldı. Şimdi bunun üstüne biraz tabii suluğumu gösterirken su fışkırdı. Bunu böyle çikolata sanıyor gibi veya kutu oyunu sanıyor gibi gözükebilirsiniz ama böyle sarıyor karakterleri. Ee, şöyle şu şeylerinden dolayı asabiliyoruz böyle istediğimiz yere. Ve ben de aldığım gibi şöyle bir dakika. Böyle bir kolye yaptım. Ee, bakıyorum başka bir hediye kalmış mı? Arkadaşlar hiç hediyem kalmamış. Benim videom bu kadardı. Abone olup like atarsanız çok sevinirim.